Çalışıp çok şey elde etmeye çalışmamın sonucunda nasıl annemden dayak yedim biliyor musunuz? Gelin anlatayım. Sene iki bin dokuzdu yanlış hatırlamıyorsam. Deli gibi çizgi dizi izliyordum. O dönemlerde de en popüleri Ben ten'di ve o evrene aşırı hayranlık duyuyordum. Evde babamın kol saatiyle dört kola dönüşmüş gibi yapıp sağa sola saldırırdım. İlla bir şey kırardım. Sonra annem terlikle gelirdi döverdi beni falan. İşte yine bir akşam Ben ten izlerken araya reklam girdi. Reklamlarda Ben ten ürünleri gösterildi. Nasıl heyecanlandım bir bilseniz. Koştum hemen anneme dedim ki ben oyuncak istiyorum. Ne oyuncağı, iş çıkarma falan derken biz ertesi gün otobüse binip A V M'ye gittik. Bir heyecan.
Biriniz de kal. Hoş geldin ya.
Ne para götürmüş ama adamı.
İyice abartma.
Hepsini götürüyorlar. Hep de götürüyor.
İyice abartma baba.
Hoş geldin be ya.
Nasıl yiyor?
Hoş geldin be ya.
Allah! Hepsi geliyor.
Neyse.
Hoş geldin be ya.
Selam be. Ay.
Allah! Hepsi geliyor.
E, tamam bu hapse atarlar. Mansur Yavaş var ama o da tehlikeli.
Tiki abi yardım et.
Olur.
Bunlar beni çizgi film peyniri gibi delecekler.
Olur. Nasıl? Onlar Tayyip'le anlaşmışlar. Ee,
Kış kış. Gidin lan. Vallahi üstünüze salarım ha.
Yürü git lan.
Oho! Çocuk senin mi? Kaç yaşında bu?
Baba dalga geçme ya. Sifona basıyorum gitmiyor.
Evet.
kayyum atacaklar buna. Kayyum attıkları zaman farklı bir şey oluyor.
Ne?
Ee, özel midir? Nedir bunların başı?
Dört göz, dört göz.
O bile fesediyor.
Ee,
Onu içeri atarlar.
Kör müsün lan? Dört göz.
Dört koldan taciz çok belli bariz.
Onu hapse atarlar.
Hoş geldin be ya.
hoş geldin be. Ay. Oh.
Her şeyinizi hemen hazırlayın. Birazdan sınava giriyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Sınava gireceksiniz.
E hocam.
Bu aralar çok fazla oyun oynuyorum ve bundan rahatsızım. Ben oyuna girersem kafa dağıtmak, eğlenmek için girerim. Ama bir türlü bunu başaramıyorum. Online oyun oynayan var mı? Varsa hangi oyuncu tipiyseniz yorumlara yazın.
Var.
Çünkü gerçekten merak ediyorum. Ben normalde sakin, sabırlı ve küfürsüz ilerleyen bir oyuncuyum. Ses kasmamı engellemeyecek şekilde altta daima açık bir şarkı olur. Sakin sakin.
Takım daha doğrusu. Çünkü delirttiler beni. Bakın ben o kadar oyun geçmişi olan birisi değilim. O yüzden bir oyuna bağlanır, o oyundan sıkılana kadar devam ederim, başka da oyun oynamam. Benim yapım bu. Biliyorsunuz ben evden çalışıyorum ve kendi işimi yapıyorum. Zaman benim elimde. Ne zaman kalk
Ben de.
Bayram tıraşı oldu.
Vallahi ilk denemede bu andaval çıktı. Bakalım. Vallahi ilk denemede bu andaval çıktı. Bakalım biraz düzenleme yaptım, nasıl olacak bilmiyorum. Yemin ederim çarpıla çarpıla müdüşün.
kalkacağıma ne
Yemin ederim çarpıla çarpıla. Yemin ederim çarpıla çarpıla müdüşün kafası gibi parlayacağım ha.
Yemin ederim. What the? What? Ee, kafam biraz kanışmış.
Ne oldu lan? Çalışmadım yoksa? Ya hay ağzına ederim. Bırakıyorum lan bu işi. Sabahtan beri gittim hemen para yetişti. Vallahi ilerleme yok.
Yok mu?
İlk hareket eden Gay. Adam dünyaya yeni geldi. Ağzından çıkan kelimeye bak.
Ee, şaka.
Yalarım.
Şaka.
Hareket etti Gay. Gay.
Şaka yapma.
Yalarım.
Benim
Sen de öylesin Bodik. Hayırdır kardeş?
Aa.
Mevzu mu var da bizi yaptı?
İçer mi? Sıkıntı yok.
He vallahi kardeş mevzu var ha. Bana ayakçı lazım. Ayak olur musun? Pa pardon ayakçım olur musun?
Allah.
O nereden çıktı lan?